Başarı.
Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir PES ekibi hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk, merhabalar.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar daha fazla PES ekibi için, üç facecam için ve daha fazlasının gelmesi için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızda bol bol bekliyoruz. Sizce maç kaç kaç bitecek? Yazın bakalım yorumlara. Kazanabilecek miyiz, kaybedecek miyiz? Yazın yorumlara ve bir otuz bin like'ı yardıralım.
Ben maviyim. Ay, morum ben, morum. Mor.
Evet abi şimdi sohbet edebilirsiniz. Ben takımı kuruyorum.
Ben morum abi, ben morum.
Abi formaları formaları ayarlayın bak, sonra ağlamayın.
Emrecan morum diyor. Aynen Emrecan, formanı ayarla da sonra ağlama.
Ayarlı zaten, kırmızıya altın işte. Başka hangi
Arkadaşlar takım
Ben siyah yaptım, siyah.
hangi takım daha
takımı güzel vermiş.
Ya, mavili.
Sadece Va
Oo abi Liverpool'un siyah forması iyiymiş la.
Kante'yi seksen yedi oraya koyduk. Jordi Alba, Pavard. Bol bol stoper vermiş. O da güzel. Baresi'yi çıkaralım. Beckenbauer'ı alalım tabii ki.
Beckenbauer.
Muslera'yı sana vermiyor abi la.
Ve tamamdır. Aynen Muslera'yı vermiyor. Arkadaşlar sonra buraya Pavard diyoruz. Buraya Jordi Alba diyoruz.
Rakip kaç kişiydi görmedim.
Kontra hedefimiz üç kişilerdi abi.
üç abi rakip üç.
Oo.
Sonra tam defans, orta, ölçülü.
Volland kim ya? Volland? E, efsane falan mı? Yo, kim bu?
Kiminki?
Rakipteki Volland.
Abi Alman.
İlk defa duyuyorum biliyor musun?
Mor olunca hepsine iyi oluyor işte. Gençler hadi bakalım, her şeyi kurduk, siz de gördünüz canlı canlı maç. Dur rakibe bakalım bir de. Oliver Kahn'lar var, Van Dijk, Varane doksan beş, De Jong, yüz Messi iyi basmışlar aydın maça.
Yüz Messi.
Gelmiyor ama oha Hüseyin'i.
Artık geliyor kardeş.
Bir şey diyeceğim, oha Hüseyin'i.
Benden kaçmaz.
Ve gençler müthiş mücadele başladı.
Korksun benden Discord. Aldım onu.
Hemen golle
Sarıyım ben.
Hasan abi benim, benim videoda da bekliyoruz Hasan abi aynısı performansı.
başlayalım.
Tamam. Sarıyım ben.
Kaçırın.
Ben morum. Aa ne oldu lan?
Abi sen.
Aldım.
Tamam.
Tamam.
Gel.
Al.
Yanındayım.
Ve alır mıyım? Alırız.
Pas aşağı.
Vur.
At pasını. Abi pas.
Ah be Messi be. Bastım pasa da gitmedi. O ne yapıyor?
Oy.
Oo artist.
Van Dijk'la yedirirler o hareketleri yalnız.
Artist ne arar la pazarda?
Artık ne yapayım?
Şuraya verecek. <laughs> Boya.
Bizde
Çok FIFA oynuyorum o yüzden.
Şimdi faul verir.
mor yine. Mor üç defa topa dokundu. Üçünde de kaydı.
O ne yaptı be?
Ümit abi bilerek kaydımı mı düşünüyorsun?
Abi biz bunları yeriz hadi beyler. Emrecan gel.
Bilerek kaydımı mı düşünüyorsun?
Verdim.
Lan yanında adam var,
Çok iyi.
Al.
vermiyorsun da zorluyorsun.
Al.
Güzel taç bizim.
Akmıyor. Maç akmıyor ya.
Akın beyler akın.
De Bruyne.
Al işte.
Aa satılık.
Oha ya ne biçim atıyorsun Ronaldo'cum ya.
Ver.
Aha.
Thiago. Çok iyisin oğlum.
Ver. Ver. De Bruyne'e ver.
Thiago. Thiago çok iyisin. Ah be.
Kardeşim o kadar da acele etmezsin. Ayıptır, günahtır.
Thiago çok iyi ama abi.
Ben de.
Ben, ben oynamıyorum.
Al abi.
Gel bir daha.
Bu ne la?
Kaçırmayın beyler Volland'ı. Siz kalın. Girmez o.
Bir Muslera'mız yok ki sektirmesin.
Geliyor. Boom.
Boom.
İndirdim.
Bala bu bala boom.
Akıyorum kanada.
Al Messi.
İçerideyiz Messi.
Pastı. Oy!
Hadi be.
Oy.
Bas.
Selamünaleyküm.
Güzel. Tamam. Verdim pası. Ver.
Gel.
Kante.
Ya Emrecan.
Abi bir gol atalım da sonra Emcan ya.
Ümit abi sana başlık çıkarıyorum la.
Ya bak boş yapma hacı ya.
Başlık Emrecan'ın rezilliği.
Oruç oruç yorma insanı ya.
Tamam da bir daha başlık çıkarmaya uğraşmayacağım. Garanti gol atacağım.
Oha faul hocam. Ne?
Selamünaleyküm.
Alırız onu. Alırız onu. Şuraya verecek. Haha öyle bir şansın yok.
Verdim. Bir daha verdim. Bir daha
Atma Ronaldo'ya.
Hadi.
verdim.
Ronaldo. Ronaldo al
Gel
Ver bir daha.
ortaya.
Ronaldo.
Mükemmel pas.
At onu.
Ve mükemmel pas, mükemmel
Mükemmel pas.
Bas X'e bas X'e hadi.
gol. Mükemmel oynuyoruz arkadaşlar.
Ee, bak thumbnail çıkarttım sana thumbnail.
Ümidi zebabom ben.
David Gueza vardı abi. Gueza mıydı? Neydi o ya?
Aynen Guiza.
Gueza mı? Guiza, Guiza.
Gençler mükemmel bir gol geliyor.
Gueza dedi ya be.
Golümüzü atıyoruz. Ve ekip bir sıfır önde.
Abi Gueza.
Piku.
Mahalle, biz mahallede maç yaparken biz mahallede maç yaparken bana Guiza diyorlardı.
Hugo Alves Piku.
İşte demek ki kötü oynuyormuşsun.
Yo hep hep
Ama onlar yanlış biliyormuş oğlum.
O adam kötü oynamasıyla meşhurdu.
Sen ayıl.
abi direğe vurmasıyla meşhur yani, ben direğe vuruyorum ya.
Sen Ayılton'sun oğlum.
Kötü oynamasıyla mı? <laughs> Beyler iki kişi basmayın.
Bak Ailton değil, Ayılton. Aldım onu. Verdim onu. Ne oluyor hocam?
Oy orada var ya topu çok kötü
Hasan abi.
Savunma verir savunma.
yediniz. Yukarıda kal, yukarıda kal.
Hasan abi.
Aç kaleciyi. Geç kaldım.
Hasan abi artık Ayrton değilim, farkında mısın?
Ya.
Evet sen bayağı bir zayıfladın.
Beyler orada defansla niye yürürsünüz ki anlamıyorum ya.
Ya bak suç bize kaldı bak. Bak.
Adamlar stoperlerle yürüyorlar ya.
yirmi sekizinci dakika bir bir oluyor oraya. E hadi. Oh.
Bu arada bana Guiza demenin nedeni hep direğe vurduğum için Guiza diyorlardı.
Tamam Emrecan çok iyi oynuyorsun sen. Futbolcu olacaksın. YouTuber olmasaydın futbolcu olacaktın.
Öyleydi zaten.
Tamam.
Yolla.
Ümit abi çok gıcık ettin beni. Satasın var maçı ya.
Şurayı üç kişi gidiyorlar.
Hiç, hiç uğraşamam hacı seninle.
Oğlum tamam biz bunları yeriz. Bir gole bakar.
Hadi gel.
Gir içeri. Senin rengin ne?
Defans.
Yeşil misin sen Ümit?
Evet abi.
Tamam. Onu bileyim de ona göre oynayayım ben. Bu ne ya?
Ben defanstayım. Yine defanstayım.
Ben de geri basıyorum. Aldık onu.
Hayır.
Oy!
Oy sokakçı.
Uf, güzel gömdü gençler. Dakika otuz bir. Haydi beyler be.
Sen ne diyorsun ya? Çok yani.
Haydi beyler haydi. Korner geliyor. Dikkatli olun.
Van Dijk bende.
Amanin.
Aha değişti.
Bizde o.
İndirdi.
Aa, De Jong vurdu, gol oldu.
Önüne, önüne, önüne.
Bir daha bastırın.
Uf, tamam. Kim var ileride?
Çok iyi.
Van Dijk ileride alırsak gol.
Gel.
Tamam.
Verdim.
Ver kaptırırsın.
Sakin gel. Sakin gel.
Kaptırırsın. Bilmiyor ki oyunu abi.
Hasan abi erken verdin.
Bilmiyor, öğrenecek.
Dur.
Öğrenecek öğrenecek abi, bilmiyor.
Bir adım daha atmam gerekiyordu.
Kante. Tamam. Basarız alırız. Ter Stegen.
Patates kafalar ya.
Çok güzel. Verdim. Akıyorum. Bir daha verdim.
Abi Ronaldo'ya verecektin ya.
Akıyorum.
Messi, Messi.
Verdim. Oy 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 ne güzel
Oh!
At at işte bu.
geldik be. Yuvarlak yuvarlığa basın, yuvarlığa basın.
Bak dört tane pas.
Ya.
Dört tane pas işte, gördünüz mü?
Gençler mükemmel bir gol geliyor Kibroli'ye.
Aynen.
Emrecan yuvarlığa basmadığı için gol sevinci yapamadık.
Arkadaşlar şunu, söyle şunu söyleyelim. Eğer izleyicimiz olursanız rakibimiz olarak lütfen gol sevinçlerini atlamayın.
Oğlum en başta sen atlıyorsun.
Ben start'a basmıyorum sonuçta.
Pres beyler, pres. Orta alanda pres yapın. Üç kişi gitmeyelim.
Orada hızlıca yuvarlığa bassaydın sevinç yapacaktı.
Lan ben bastım bastım.
He.
Gördüm kanadı, gördüm kanadı.
Hasan abi sen bastın mı yuvarla?
Be, bende o, bende o. Tamam tamam, konsantre ol hadi. Aha.
Gol atanın basması yetiyor kardeş.
Çıktı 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 o çıktı. Dakikalar ilk yarıda artık son dakikalar.
Şöyle gönderiyoruz.
Ve iki birlik üstünüz. Eyvah. İndirdim Allah'tan Kante adamsın. Aldım.
Evet.
Alamadım. Aldım.
Hadi.
Çekilin.
Yes.
Ya hayır.
Ya hocam. Kışkırtma mı yapıyorsun?
Hiçbir şey yok.
Vallahi ayıp ya.
Abi çok tehlikeli bir yer. Eyvah.
Atamazlarsa mallar bu arada.
Beyler.
Ben kaleci bak, ben kaleciyi alacağım.
Oy.
Oo, lan çıkarttığım halde yetişemedim la.
Ben de zıplattım.
Geç yürüdüm.
Abi Messi çok güzel vurdular vallahi.
Kaleciyi geç yürüttük gençler ama ben de
Bir daha.
Ben değilim.
verdim ama yetişmedi ya.
O ben değilim Hasan abi.
İşte bak tamam olsun, bunu yapalım tamam mı? Böyle seri ver kaç.
Aynen. Paslaşa paslaşa. Pavard sen kal, Pavard sen kal. Evet. Verdim. Kaç Ronaldo.
Yok kaçamaz kaçamaz. Ronaldo deneme.
Şimdi.
Oo.
Lan ne pas verdim be. Hoho! Efsane bir pas, efsane bir gol gençler.
Mükemmel pas.
İşte bu kadar.
Mükemmel pas.
Hasan abi niye basmadın karaya?
Oğlum ben gol sevinci yapıyordum orada.
Arkadaşlar Emrecan bastığı için bizim gol sevinci direkt atlıyor.
Ya Ümit abi golü atan kişinin basması lazım. Dalga mı geçiyorsun?
Ne alaka oğlum?
E ama sen bas.
Bir öncekinde ben...
Sen starda basınca gidiyor Emrecan.
Tamam tamam hadi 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 beyler hadi bak şu boşa gitme.
Aynı takımdayız yani. Lan hadi. Oy. Akın beyler.
Dur Van Dijk şey yapmasın.
Yukarıyı gördüm. Kaçıyorum.
Hadi be.
Hadi be.
Devam hadi devam. Şunları yiyelim bir.
Hadi hata yaptırın, hata yaptırın.
Şuraya verecek. Aldım.
Bizim o.
Lan.
Allah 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 Allah.
Kanat kanat kanat.
Allah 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 Allah. Aman beyler dikkat. Stoperi kaçırmayın. Evet.
Geri gelin biraz.
Bir daha içeride kal, içeride kal.
Gördüm gördüm. Hayır hayır böyle saçma gol olur mu?
Oy, gole gel be.
Bacak arasından onu te ter kimdi bizim kaleci?
Kalecimizin bacak arasından attı be. Benzer efsane bir gol yedik. Aman dikkat.
Dokun ona. Aferin De Bruyne. Ver bana.
Verdim.
Çok iyi. Hocam.
Aa!
Oha!
Hocam.
Ümidi kullansın.
Ayağımız kırıldı hocam. Haydi Batistuta haydi.
Hadi yapıştır doksana. Kim vuruyor?
Vurmayın ya, vurmayın beyler.
Ya sen De Bruyne'yi niye çıkardın? Free kick vuracaktım ya.
Kardeşim vurma, pas ver içeriye.
La ya yo ne pası, izle golü. Ona mı?
Hadi lan. No. Vur lan gelişine. Gelmedi be, hadi be. Ben takipteyim, siz bassın.
Of, Kanada bak. Hop.
Beyler Jordi Alba
Ben çıkarmadım. Vallahi ben çıkarmadım.
Offside'ı da boz.
kaçırmayın.
İnanılır gibi değil ya.
Vallahi ben çıkarmadım. Kumandaya bakabilirsiniz, ben çıkarmadım. Kamerayı Kuma, kamerayı gösterdim.
Beyler üç üç oluyor. Kontra yiyoruz. Full kontra ya.
Abi.
Kamerayı gösterdim, ben çıkarmadım.
Kale, kaleci.
Verdim. Kaçıyorum.
Al Messi.
Offside olmasın hocam. Bir adımla kaçırdım ya.
Hadi be.
Bir adımla kaçırdım ya.
Adım bile değil ya. Şöyle şey yani ayakkabısının ucu geçmiş.
Ronaldo bassan oraya.
Nereye basayım la?
Şu Varan.
E dikecek, niye basayım?
Ben orta saha olduğum için çekemedim adam ileriye. Ben de o. Abi geçmiyor ya. Alırız.
Alın beyler alın. Kırın vurun.
Kare kare
Alın
Oha.
kare.
parçalayın.
Hemen oyna Kante. Hemen oynayın. Çekilin.
Çok güzel.
Aşağıdayım.
Al.
Tamam akın.
Ronaldo.
En yukarı, en yukarı.
Gördüm.
En yukarı dedim abi.
Sen de sen de Messi sen de.
Hadi koş.
Ne ben de ya.
Emrecan dip dibe oynamadı ki.
Pres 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 pres. Koş koş
Lan
Offside, Messi, Messi,
Batisto.
ya böyle bir bal olamaz ya
Batisto.
Messi topa koşmadı offside diye herhalde.
Batistuta. Ya o değil de Batistuta topu ne biçim sektirdi ya. Onlar da olsa önüne düşürür.
Ne bileyim ne bileyim.
Aldık onu tamam.
Tamam oynadım. Hemen.
Ver Eriksen ver iki saat.
Ya.
Neye bakıyorsun ya?
Eriksen bir de yeni girdin. Ben basıyorum siz kalın.
Tamam bir daha.
Tamam verdim.
Ronaldo ile akıyorum. Şimdi.
Al al.
Ya önüme geçtiler. Çekil Van Dijk.
Bastır bastır.
Lan. Tamam baskımız devam ediyor.
Biz de aşağı ver.
Bir daha ver.
Hemen oynayın.
Al. Verdim. A abi altta çubuk. Al al.
Bir daha bir daha bir daha. İçeri boş.
Al al al. Gol.
Hadi.
Gol işte bu.
Yeah! Acı çektirerek. Yuvarla basın yuvarla.
yetmiş yedinci dakika.
Acı çektire çektire atıyoruz golü arkadaşlar.
O yediğimiz bacak golünün şeyi olsun bu.
Abi şeyim offside olacaktı büyük ihtimalle.
Aynen. Oğlum o zaten dokunmasa bizimki golü atardı.
Offside olmaz mıydı?
Yoksa offside olsa şimdiye çalardı. Basın basın.
Lan!
Oha beyler.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Birbirinizi de öldürmezsiniz ya.
Emrecan ne yaptın lan?
He?
Dikkat dikkat basın.
Ne yaptın? Adam bana faul yaptı.
Verdim.
Al işte bir şeyler oluyor.
Oğlum! Kay!
Aldık. Helal.
İteleyin. Uzakla. Oradan olmaz. Of.
Ay.
Oy! Maldini'ye bak sen, az daha telafi ediyordu.
Baktım abi Maldini'ye.
Abi ileri.
Takımı bir çubuk geriye çektim, yine de bastırabiliyorlar aga, şaka gibi ya.
İleri gidin, yardırıyoruz.
Tamam.
İndir Ronaldo'ya.
İndirdim.
Gelmedi. Tamam bir daha sakin gel.
Aldım. Kaçın.
Usta.
Hadi Batistuta. Hadi be.
Hadi be.
Ben yukarıdayım. Son sekiz dakika. Haydi beyler direniyoruz. Siz de çok güzel. Aldım, verdim. Akıyorum. İndirmesi be. Oo mükemmel.
Pasa bakar mısın? Pasa bakar
Abi şey diyeceğim.
Ronaldo.
mısın? Pirlo gibi attım o pası böyle.
Orada orada
Mükemmel bir gol
Hacı
bencilli bencil
geliyor.
gibi.
olmamama orada bencil olmamama ne diyorsunuz abi, mükemmel pas attım.
Helal olsun beyler be.
Güzel güzel oyun.
Mükemmel paslar, mükemmel gol.
Orada vursam gol olmaz değil mi?
Ha, olabilir de böyle daha garanti oldu.
Evet.
Üzüldüler çok ya.
Gençler resmen şov yaptık.
Çok üzüldüler.
Bozuldular.
Üzdük ya. Üzdük harbi üzdük ya bak bak.
Efkar bastı gençleri. Sağlık olsun ama.
Öfke bastı hepimizi olsun.
Pes ekipte olduklarını unutmasınlar. Ben basıyorum. Sizin o. Yine sizin.
Bunlar sattı ya.
Bassana turuncu. Gel.
Daha ne yapayım? Ha biri
Adama
O biriyle bağlantı kesildi.
gitti kaçtı.
Güzel.
Ak.
Aşağıdayım.
Ak. Hadi.
Sizde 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 sizde. Ben takımı öne çekiyorum.
Tamam bitti zaten maç.
Zaten bitecek.
Dakikalar doksan ya evde yoksan.
Basın siz. Verdim.
artı beş verdi.
Oha.
Bastırın beyler, bastırın. Alırsak kontrayı basarız. Yoksa onlar basar. Allah, on kişilerle. Tamam ben içerideyim. Ben de o. Ya öyle beklerim işte topu. Gel.
<laughs> Abi iki saat geçiyor be.
Hadi be.
iki saat. Ha.
Verdim.
Al.
Kaçır. Çok güzel.
En aşağı, en aşağı,
Bir daha, bir daha,
Kaç sen de
en aşağı, en aşağı.
bir daha, bir daha.
Batistuta. Verdim.
Sen de aşağı ver.
At onu Batistuta. Oh yeah.
Batisto!
Oynuyoruz be.
Batisto!
Oynuyoruz be. Ekip yargı dağıtıyor.
Bu arada emoji bile çıkarttım. Edit yaparken gör. Yanlışlıkla oldu ama.
<laughs> Gördüm abi onu.
Çok isabet oldu ama. <laughs> Ha biri kaleciyi açtı.
Tam skorun altında.
Evet troll. Troll başladı. Hocam bitir hocam, ayıp olacak.
Ve maç bitiyor.
Yo.
Boom arkadaşlar, altı üç size size pes resitali, size futbol resitali izlettik. Daha ne yapalım değil mi beyler?
Aynen. Çok güzeldi abi.
Evet öyle.
Çok güzel oynadık.
Gençler sekiz kaleyi bulan şutları var. üç tane atmışlar. Bizim altı kaleyi bulan şutumuz var. altısı da gol. Bu da şov, buna da şov denir.
bin beş yüz elli üç point.
Puanlara bakıyoruz. Oh yeah. bin beş yüz yirmi sekiz ben, bin beş yüz elli üç Hasan abi, bin dört yüz yetmiş üç Emrecan. Takımca birbirine yakın, yani çok iyi oynadık. Rakip de bin beş yüz yetmiş sekiz. Onlar da şu maçtan kaçan bin iki yüz ile maçı batırmış.
Biri, biri bayağı oynadı. İyi oynadılar.
Arkadaşlar görüyorsunuz mükemmel bir video oldu. dokuz gollü, altısı bizim. Süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlara bakacağım. Bence bu skor tahmini tutturabilen olmamıştır. Ama yine de bakacağım yorumlarınıza. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Man.